Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Holifira Hatun yakalandı ve zor durumda. Peki Holifira'yı Bursa'dan, o kuş uçurulmayan kaleden kim kurtaracak diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar, işin içinde Holifira varsa Orhan Bey kesinlikle Holifira'yı kimseye bırakmaz. Holifira'nın Osman Bey'e ajanlık yaptığı ortaya çıkıyor. Gerçekten Holifira'yı zorlu bir süreç bekliyor. Bakalım arkadaşlar, Holifira kurtala, kurtarılabilecek mi? Osman Bey, Orhan Bey görevlendirdi. Orhan Bey ise arkadaşlar Holifira'yı kurtarmak için elinden geleni yapacağını zaten hepimiz de biliyoruz. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Zaten arkadaşlar merak etmeyin. Orhan Bey Holifira'yı kurtaracak. Bu sezon Holifira ve Orhan Bey evliliği mutlaka bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kuruluş Osman videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.